Pardon, yanlış
Öncelikle bugün burada biz Gaz Deresi motosiklet ehliyet kursu ve eğitim alanı olarak bir açılış gerçekleştiriyoruz. Daha önce biraz iptidai koşullardaydı ama şimdi gerçekten sevgili Milli Eğitim Müdürümüzün de çalışmalarıyla, yine Destek Hizmetleri Müdürlüğümüzün de yaptığı çalışmalarla çok modern, gerçekten de Bodrum halkına yakışır bir eğitim alanı veya işte kurs alanı kazanmış olduk. Ben destekleri için Sayın Kaymakamımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Burası biliyorsunuz eğitim ve sınav alanı. Sağ olsun belediyemizin, muhtarımızın, Milli Eğitim Müdürlüğümüzün destekleriyle, gayretleriyle burası çok daha iyi hale getirildi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Yani şunları da bunları da yaptık.
Çok güzel, çok farklı. Yok yani tam standartlarda. Orası yanlamasınaydı, böyle uzunlamasınaydı. Arsa böyle. Bekleme yeri adayların hem gelip burada sıcak altında, yağmurun altında.
Bunları yaptık belediye.
Eğitim alanı oldu.
Bunları da yaptık.
Almaları için elimizden geleni yaptık hep beraber.
Kaymakam Bey de sağ olsun.
Başkanım sağ olsun.
Tabii.
Allah razı olsun ama Türkiye'de böyle bir yer yok. Motor şey alanı yok böyle güzel.
Yani şu anda
Yerler kendi buldu geldi, orası olmaz dedi. Bunlar da bir yerler buldu.